Merhaba gençler. Bugünkü konumuz bağıl hareket, 11. sınıfın ikinci konusu. Burada sabit hızlı iki cismin birbirine göre hareketleri ve hareketli ortamdaki sabit hızlı cisimlerin bağıl hareketi, yani bileşik harekette denilebilir. Bu iki konu başlığımız var. Evet, bağıl hareket, referans noktası, bağıl hareket ve bağıl hız kavramları nedir? Önce bunlardan bahsedelim. Referans noktası hız, yer değiştirme gibi fiziksel büyüklüklerin tanımlanabilmesi için gözlem yapılan yerdir. Yani bir noktayı kendimize referans noktası kabul ederiz. İşte cismin hızını, yer değiştirmesini, gibi farklı şeyleri, konumunu mesela bu referans noktasına göre belirleriz. Peki bağıl hareket ne demektir? Bir cismin herhangi bir referans sistemindeki gözlemciye göre hareketidir. Bağıl hız ise bir cismin herhangi bir referans sistemindeki gözlemciye göre hızıdır. Yani bir referans sistemine göre hıza biz bağıl hız diyoruz. Peki hareket görecelidir. Göreceli ne demektir? Kişiden kişiye göre değişebilir. Seçtiğin referans noktasına göre cismin hareketi değişik tanımlanabilir. Ya da hızı değişik tanımlanabilir. Hareket halindeki otobüste bulunan yolcu duraktaki yolcular hareketli görürken otobüs içindeki yolcuları durgun görür. İşte iki farklı şey, mesela şurada duran bir yolcu var. Bunun içerisinde duran başka bir yolcu olsun. Yani araç içerisinde iki yolcu var. Biri sürücü, diğeri yolcu. Şimdi yolcu koltukta oturuyorsa şoförü durgun görür. Çünkü ikisi de koltukta oturuyor. Ama dışarıya baktığı zaman şuradaki kişiyi, duran kişiyi, dışarıda duran kişi ya da dışarıda duran kişi bu şoförü araçla birlikte hareketli görür. Yani şoförü iki farklı referans noktasına göre farklı yorumladık. Dışarıda duran için hareketli oldu. İçeride oturan için şoför durgun oldu. Dolayısıyla hız bağıldır, yani görecelidir. Otobüsten indiğinde ise dışarıda hareketli gördüğü insanları durgun görür. Çünkü mesela burada duruyor. Şöyle indiğini düşünelim şuradaki kişinin. Buradaki duruyorsa bunu durgun görür. Ağaçları da durgun görür. Şekilde yol kenarında duran yolcu ağacı durgun görür. Gördüğünüz gibi ikisi de durgun zaten. A ve B yolcuları ise ağacın kendilerine göre zıt yönde hareket ettiğini görür. Şimdi bu kavram biraz işte aşağıda yazdığımız bağıl hız kavramına geliyor. Burada gözlenenden gözlemciyi çıkarmış oluyoruz. Yani şu durgun, mesela bu 10 metre bölü saniye hıza sahip olsun. Bu da 20 metre bölü saniye hıza sahip olsun. Şimdi ne demiş? Şekilde yol kenarında duran bir yolcu var.
Ağacı durgun görür. A ve B yolcuları ise ağacın kendilerine göre zıt yönde hareket ettiğini görür. Yani şunlar durgun, gördüğünüz gibi ağaçlar durgun. Buradaki gözlemci bunu ne yapıyormuş? Kendine zıt yönde hareket ediyor görüyormuş. Çünkü şu gözlemci olduğu için bunu ters çevireceğiz. Birazdan diyeceğiz vektörün başında eksi varsa zaten ne oluyordu? Ters çeviriyorduk. Yani buna göre şunun hızı nedir? Yani aracın hızı buna göre nedir? Ters çevireceğim. Gözlemciyi ters çevirdiğin zaman bak kendine doğru geliyor. Yani zıt yönde. Yine buna göre buradaki şoföre göre ağacın hızı. Ağacın hızı ne olur? Şoföre göre dediğime göre bu gözlemci olduğu için bunu ters çevireceğim. Yine kendine göre, yani kendi bu tarafa gidiyor. Ağaç sanki kendine doğru geliyor. Dolayısıyla zıt yönde hareket ettiğini görür ikisi de. Şimdi zaten ayrıntıya gireceğiz burada ne anlama geldiğini. Şimdi bağıl hızı, yani sabit hızlı iki cismin birbirine göre hareketi, buna biz bağıl hareket diyoruz. Buradaki hıza da bağıl hız diyoruz. Şimdi bağıl hızı biz vektörel olarak gözlenenden gözlemciyi çıkararak buluruz. Ama biz artık bunu şu şekilde öğrenelim. Gözlenenden sanki matematiksel olarak düşünürsek topluyoruz neyi? Gözlemcinin tersini. Bunu biz matematiksel olarak yazabiliriz. Artık demek ki gözlemciyi ters çevirip gözlenene eklemem lazımmış. Daima gözlemciyi ters çevirip diğer vektöre ekleyeceğim yani. Şimdi buna bakacak olursak birkaç örneğimiz var. Burada K'daki gözlemci L'yi nasıl görür? Ya da L'nin K'ya göre hızı. Yani neye göre hız derse zaten o nedir? Gözlemcidir. Neye göre hız derse o gözlemcidir. Bunu unutmayın. Zaten burada K'daki gözlemci demiş. Bu şekilde de söyleyebilir. L'nin K'ya göre hızı da diyebilir. Şimdi K'ya göre K gözlemci. O zaman K gözlemcisini ters çevirip diğerine eklediğim zaman bunların birbirlerine göre bağıl hızlarını bulmuş olacağım. Peki ikisi de durgunsa, yani bu sıfırsa bu da sıfırsa ne olacak? Bunun buna göre hızı ya da bunun buna göre hızı, ikisini de ters çevirsem zaten bir şey değişmeyecek, sıfır hızları durgun görür. Bunu anlamış olduk. Peki diğerlerine bakalım. İşte K büyükse L'den büyüklük olarak, yani K'nın hızı büyüklük olarak sürati mesela 20 metre bölü saniye olsun. Bu da 10 metre bölü saniye olsun. Neye göre demiştik? K'ya göre. K'yı ters çevirecektik. 20 bu tarafa, diğeri 10 bu tarafa. Ne oldu? Sola doğru 10 oldu. Yani geriye gittiğini görür. Geriye doğru 10 metre bölü saniye hızla işte K'ya göre L bu tarafa doğru gitmiş olur. Bunu da bu şekilde söylemiş olduk. Tam tersi olsaydı Yani bu kez de diyor ki L büyük olsun. Yani 20 metre bölü saniye olsun bu. Diğeri de 10 metre bölü saniye olsun. Bu durumda ne olurdu? Bu durumda da yine gözlemci bu olduğu için bunu ters çevirdim 10. Diğerini buna ekledim 20. Bu kez bileşkem sağa doğru 10 oldu. Yani ileriye doğru 10 metre bölü saniye hızla gittiğini görür. İşte bağıl hızımız bu şekilde. Gözlemciyi ters çevirip gözlenene ekliyoruz. Burada iki tane basit bir örneğimiz var. Hani konuyu anlamamız için basit bir örnek vermiş. K ve L'nin hızlarını vermiş burada. Aynı yönde gidiyorlar. Bunların yere göre hızlarını vermiş. K aracının L'deki gözlemciye göre hızı ya da K'nın L'ye göre hızı. Neye göre derse neydi bu? Gözlemciydi. Bu gözlemci. L gözlemci burada. L gözlemci ise L'yi ters çevirdim 10. Diğerini ekledim 15. Ne oldu? Sağa doğru 5 metre bölü saniye hızla gözlemciye göre hızı bu şekilde olur. Peki diğer soru. K aracının L'deki gözlemci yine L gözlemciymiş. L'yi ters çevirip diğerini ekliyorduk. L 25 bu tarafa, 15 bu tarafa. İkisini topladık, ne oldu? Vektörel olarak sola doğru 10 bulmuş olduk. Bir sorumuz daha var. KLM araçlarını vermiş, yere göre hızlarını vermiş. İşte L, kuzey, L ve K kuzey güney yönünde, biri 2 ve diğeri V büyüklüğünde hızı. M ise kuzey yönünde 3 V hızıyla gidiyormuş. Bunlar yere göre hızları. K aracının sürücüsü L aracının hızını nasıl görür? Burada gözlemci kim? K. K gözlemliyor. Bu gözlemci. Bu gözlemci ise K ile L arasındaki ilişkiye bakalım şimdi. Gözlemci bu. Ters çevirip kuzey yönünde yaptım. Diğeri 2V idi. Ne olacak? Güney yönünde V kadar olur. Diğer soruya bakalım. B şıkkı. K aracının sürücüsü M'yi nasıl görür demiş. K yine gözlemci burada. Ve M ile ilgileneceğiz. K gözlemci ise onu ters çevirdim. M'ye ekledim. M de bu yönde, 3V yönünde. İkisini topladım aynı yönde olduğu için 4 ve kuzey yönünde görür. Evet, tek boyutta bu şekilde. Bir de iki boyutlu, yani hem x ekseni hem de y ekseni olabilir. Karşımıza bu da gelebiliyor. Burada N aracının M aracına göre hızı dediğine göre neye göre hızı demiş? M'ye göre. O zaman neye göre hız derse bunu gözlemci kabul ediyorduk. Bunu ters çevireceğim yani. Bir rakam verelim. Mesela 30 metre bölü saniye bu olsun. Metre bölü saniye. Bu da 40 metre bölü saniye olsun. Bu başlangıç noktam bu. Ya da şurada göstereyim. Başlangıç noktam bu. Burada birleştirmeye çalışacağım kolay olsun diye. O noktası diyelim. Bu O noktasında birleşecek bunlar. Sabit hızlı gittiği için. Şimdi baktığımız zaman M'ye göre demiş. M'yi ters çevirmem lazım. Yani 30'u ters çevirdim. Bu tarafa doğru 30 oldu.
N bu tarafa doğru zaten 40. Bunların bileşkesi ne olur? Bu yönde 50 metre 3 4 5 üçgeninde 50 metre bölü saniye. Bak bağıl hızımız bu şekilde oldu. Peki hocam bunu farklı yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Hani biz paralel kenar yönteminde başlangıç noktalarını birleştiriyorduk. Yani M'yi aldım. 30'u aynen aldım. N'nin başlangıç noktaları bu vektörlerini birleştirdim. Peki sonra ne yapıyordum? Eksi vektörden diğerini. Hani yer değiştirmenin bir tanımı vardı. Neydi bu? Son konum eksi ilk konum demiştik. Neydi bu? İlk konumdan son konuma çizilen en kısa vektörel uzaklıktı yer değiştirme. Burada da aynı mantık. Eksiden diğerine, yani M'den N'ye çizilen vektör olacak bağıl hız. M hangisiydi? M buydu. N hangisi? Bu. O zaman M'den N'ye çizilen vektör. Pardon yanlış diyebildim gençler. Şu M bu tarafa doğru gidiyor. Burası M. Burası ne oldu? Orada bir hata yaptık. M'den N'ye çizilen vektör olacak. Yani bu yönde. Zaten farklı bir sonuç bulamazsınız burada. Aynı sonuç çıkar ama farklı yöntemlere çözülebildiğini göstermek için yapmış oldum. Peki 11. soru. Bundan bağlantılı bir soru. Bunların sabit hızları varmış. İşte şu noktada mesela yan yana gelsinler. Sabit hızla aynı miktarda ilerliyor. A aracının sürücüsü B aracının hangi hızla hareket ettiğini görür. Şimdi A aracının sürücüsü dediğine göre gözlemci ne? Bu. Gözlemci A aracı oluyor. Peki gözlemci A aracıysa A şıkkını şuraya yapmak istiyorum. O zaman onu ters çevirdim. Yani şu tarafa 10 aldım. Sola 10'du. Sağa 10 aldım. Diğeri zaten yukarı yönde 10. Bunların bileşkesi ne olur? Kuzeydoğu yönünde 10 kök 2 metre bölü saniye olur. Peki B şıkkı, A aracının sürücüsü B aracına bakarak kendisinin hangi hızla hareket ettiğini görür. Şimdi A B'ye bakıp B'den kendini gözlemliyor. O zaman gözlemci artık ne oldu? A'dan B'ye baktığına göre burada gözlemcimiz B'den baktığına göre o zaman gözlemcimiz artık B oldu. Gözlemci bu. A sürücüsü B'ye bakarak B'den kendini gözlemliyor. Gözlemci bu. Peki B'yi ters çevirdim. Yani şu 10 aynen kaldı. Diğerini ters çevirdim. Bunların bileşkesi güney batı yönünde 10 kök 2 metre bölü saniye olur. Devam edelim. KL araçları yere göre 10 metre bölü saniye hızla sabit hızla zıt yönde gidiyor. K aracının L aracının sürücüsüne göre hızı. Neye göre hızı? L'ye göre hızı. O zaman gözlemci bu. Yani L gözlemci ise L'yi ters çevirdim.
K'yı aynen aldım. İkisinin toplamı batı yönünde 20 metre bölü saniye olur. Yine bunları sabit hızlı vermiş. K aracının hızı kaç metre? M'ye göre diyor bak. M sürücüsü. İki soruda M sürücüsüne göre. Yani ikisinde de M nedir? Gözlemci. Önce K için bakalım. M gözlemci ise M'yi ters çevirdim. 8. K aynen kaldı. 10. Ne oldu? 18 metre bölü saniye olur. B şıkkına bakalım. N aracının hızı demiş. M aracını ters çeviriyorduk. 8 bu tarafa. N'yi aynen aldım. 6 bu tarafa. Bunların bileşkesi ne olur? 10 metre 6 8 10 üçgeninden 10 metre bölü saniye kuzey ile doğu arasında olur. Bir diğer sorumuz. Burada ise konum zaman grafiğini vermiş. K aracın L aracına göre hızı. Yani L'ye göre, L'deki gözlemciye göre hızı, L'ye göre hızı. Gözlemcimiz bu. Bunu ters çevirip diğerine ekleyeceğim. Peki hangi yönde gidiyorlar? Yani K aracı 30'dan 0'a gelmiş. Demek ki eksi yönde hareket ediyor. K aracı şöyle yapalım. K aracı bu olsun. Eksi yönde gidiyor. L aracına bakalım. L aracı da eksi 20'den 20'ye 0'a gitmiş. Yani artı yönde gidiyor. Ya da bu vektörün eğimine bakacaktık. Aşağı yönde olanlar nedir? Eksi, yani oklar şöyle gösterirse eksi eğim demek. Yukarı yönde gösteriyorsa artı eğim anlamına geliyor. Şimdi bu grafiğin eğimi ya da formül üzerinden işte V eşittir son konum eksi ilk konum bölü geçen süreden de yapılır. Yani 0 eksi t 30 bölü işte 15 eksi 0. Buradan eksi bir sonuç karşımıza gelir. Ya da tanjant alfadan buluyorduk. Karşı dik kenar 30, komşu dik kenar 15. 30 bölü 15'ten ne oldu? Eksi 2 metre bölü saniye. Yalnız sola doğru ifade ettiğim için sadece 2 metre bölü saniye diyebilirim. Ya da eksi 2 metre bölü saniye dersem sol olduğunu anlamış olursunuz. Buradan grafiğin eğimini alırsam bu kez ne olacak? İşte 0 eksi eksi 20, yani artı bir sonuç çıkacak. 20 bölü 15. 20 bölü 15 nedir? 5'e böldük 4, 5'e böldük 3. Artı yönünde 4 bölü 3 metre bölü saniye. Şimdi ne diyordu? L aracındaki gözlemciye göre. O zaman L'yi ters çevirip diğerini ekleyeceğim. Yani 2 bu tarafa var. L'yi de ters çevirdim. 4 bölü 3. Topladım ne oldu? 2 kere 3'ün 6. 10 bölü 3 metre bölü saniye sola doğru eksi yönde oldu. Evet, bir sorumuz daha var. Güney yönünde 2V büyüklüğünde sabit hızla hareket eden K aracındaki gözlemci. Şimdi şöyle çizelim. Kuzey güney yönünde 2V hızına sahipmiş. Şöyle 2V hızına sahip. Neymiş bu? K aracı ve gözlemci buymuş. Bu gözlemci. Bunu ters çevirip diğerine eklemem lazım yani.
L aracının 2V büyüklüğündeki sabit hızla doğu yönünde hareket ettiğini görmekte. Bak bu gözlemci bunun bu tarafa doğru hareket ettiğini, sağa doğru 2V ile hareket ettiğini görmüş. Peki bu ne oluyor? Bu bağıl hız oluyor işte. Zaten L aracının yere göre hızını siz bulun demiş. Bu bağıl hız, yani K'ya göre L'nin hızı oluyor bu. K gözlemci, L'nin K'ya göre hızı. Şöyle yazdım. L'nin K'ya göre hızı 2V doğu yönünde. Peki L aracının yere göre hızı. Şimdi nasıl yapıyorduk? L'nin K'ya göre hızı ne demekti? Vektörel olarak yazacak olursak. İşte L'den K'yı vektörel olarak çıkaracaktım. Yani bunların başlangıç noktalarını birleştirseydim, işte K'dan L'ye çizilen, K'dan L'ye çizilen vektör ne olacaktı? Şöyle bir şey olması lazımdı. K'dan L'ye çizilen vektör böyle olması lazım. Şimdi bunu isterseniz bunu üzerinden yapabilirsiniz. Ama hani matematiksel yöntemi kullanırsak belki daha kolay sonuç bulunur burada. L'nin K'ya göre hızına ben eksi artı bu tarafa çekersem, K ile toplarsam zaten L'nin yere göre hızını buluyorum. Bu matematiksel yöntem bana daha kolay bir sonuç bulmamı sağlar. L'nin K'ya zaten başlangıç noktaları birleştirilmişim. Yani L'nin K'ya göre hızı 2V, bu da doğu yönünde, bu da güney yönünde 2V. Bunlar vektörel topla diyor bana. Toplarsam ne yapacak? Bu yönde L'nin hızını bulacağım. O da nedir? 2 kök 2 ve olur 90 derece. Vektörlerin büyüklükleri eşit olduğu için bir tanesinin kök 2 katı oldu. Bu şekilde oldu. Ama bunu şeyle yapabilirdik. Yani K'dan L'ye çizilen vektör olacağına göre K bu olduğuna göre demek ki L'ye çizilen vektör şöyle bir şey olması lazım ki bunu çizdiğim zaman bu sonucu versin sana. Yani bileşken şu olacak. Demek ki böyle bir şey olması lazım diye düşünülebilir. O şekilde de yapılabilir. Devam edelim. AB otobüsleri birbirine doğru hareket paralel doğrusal yollarda eşit büyüklükte sabit hızlarla aynı yönde hareket etmektedir. Buna göre hangileri nasıldır diye yorumlamamızı istemiş. Şimdi bir kez aynı yönde ve sabit hızlı. Yani sağa doğru mesela 10 metre bölü saniye alalım bunları. Peki sorulara bakalım. A otobüsünde duran yolcu B otobüsünde oturan yolcunun hareketini nasıl yorumlar? A'daki gözlemciymiş bu. Bu gözlemci. Bunu ters çevirip diğerini ekleyeceğim. Zaten bu da bu da birbirlerini nasıl gözlemler? Duruyor gibi gözlemler. Niye? Çünkü birini A'yı ters çevirdim. Diğerini ekledim, ne oldu? 0. Ya da B'yi ters çevirdim. B gözlemci olsaydı B de A'yı durgun görürdü. Çünkü aynı hızla aynı yönde gidiyorlar. Bu durgun görür.
Buna bakalım B şıkkı. A otobüsünün sürücüsü hızını arttırdığında B otobüsünde oturan yolcu A otobüsüne bakarak kendisini hangi hareketini nasıl görür? Bunu az önce ifade etmiştik. B'den A'ya bakarak A'dan kendisini gözlemliyor. O zaman A ne oldu burada? Gözlemci oldu. Burada A gözlemci. Peki hızını arttırarak demiş. Şimdi bunu bir sileyim. Buna mesela bu tarz sorularda rakam verirseniz gençler daha kolay bulursunuz bu arada. Yani V2 VD denilebilir ama hani kolay görünsün diye bu şekilde yaptım. Şimdi A'nı ters çevireceğim. Çünkü A gözlemciydi. O zaman ne oldu? 20 bu tarafa oldu. 10 bu tarafa. Bileşke bağıl hız ne oldu? Sola doğru 10 oldu. O zaman geriye doğru gittiğini görür. Yani buradaki B'de A'daki gözlemci B geriye doğru sola doğru 10 metre bölü saniye gittiğini görür. Peki buna bakacak olursak otobüsler yan yana giderken A otobüsün sürücüsü hızını azaltırsa demiş bu kez. Yine silelim şunu. Bu kez de 5 metre bölü saniye diyelim. Hızı az olsun bundan. A otobüsünde oturan yolcu B otobüsündeki yolcunun hareketini nasıl yorumlar? Yani A yine gözlemci oldu. Hepsinde A gözlemci oldu. A'yı ters çevirdim. 5 sağa doğru 10. Sağa doğru 5 çıktı. 5 metre bölü saniye oldu. Ne yaptı yine? Bu kez de ileriye doğru 5 metre bölü saniye hızla gittiğini görür. Bu geriye doğru yani sağa doğru 5 metre, bu da sola doğru 10 metre bölü saniye hızla gittiğini gördü. İlkinde zaten durgundu. Bu şekilde sorularımızı tamamlamış olduk. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.